Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem <clears throat> ve inni lestu ahşâ aleyküm en tuşriku velakinni ahşâ aleyküm et-dünya en tenafesuha. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kur'an'ın en küçük surelerinden birinin anlamaya çalışacağız bugün. Üç ayetten meydana gelen bu sure-i celile Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Mekke-i Mükerreme'de iniyor. Mushaf sıralamasına, tertibine göre 108. sure, iniş sırasına göre 15. sure. Yani Mekke döneminin ilk erken tarihlerinde, Risaletin ilk erken tarihlerinde indiğini bu sıralamaya göre anlayabiliriz. Bu surenin adı ne diye sorsam ne dersiniz, ne cevap verirsiniz? <laughs> Kevser Suresi. Yani hemen hemen herkesin Kur'an okumayı bilsin bilmesin, herkesin ilk başta öğrendiği Fatiha, İhlas Suresi, Kevser Suresi.
Kur'an öğrenmeye kabiliyeti olmayan veya imkanı olmayan veya beceremeyen insanların en azından namazlarını kılabilmeleri ve namazdaki kıraat farzlarını yerine getirebilmeleri için en azından Fatiha'yı, İhlas'ı ve Kevser suresini ezberlemeleri gerekiyor. Hani bunlar bir namazın sahih olabilmesi için bunlar okunduğu takdirde kıraat yerine gelir. Evet, inne atayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebtar. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Kevser nedir? Biraz sonra açıklayacağız. Fesalli li rabbike venhar. Bu sebepten Rabbin için, Allah rızası için namaz kıl ve kurban kes. İnne şaniyeke huvel ebtar. Esas sana kin duyanların, öfke duyanların sonu kesiktir. Kısaca meal olarak ifade etmek gerekirse bu şekilde ifade etmemiz mümkün. Tabii açıklayacağımız hususlar var içerisinde. Önce bu surenin bir gayesini, neyi açıklıyor, neyi bizlere beyan ediyor, onun üzerinde duralım. Suratul Kevser Mekkiyetün. Kevser suresi Mekki'dir. Yani biliyorsunuz 114 sure var. Bunların 86'sı Mekke'de iniyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Yani Kur'an'ın üçte ikisinden fazlası nerede iniyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a? Mekke-i Mükerreme'de iniyor. Aslında Medine İslam Devleti'nin kuruluş aşamasını Mekke'den başlatmak gerekiyor. Mekke'de ne yapıyor? Artık yani öyle bir zemin hazırlanıyor ki Akabe biatı, birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı o zeminin üzerine yani İslam Devleti Medine'de inşa ediliyor, kuruluyor. Bu açıdan Mekki surelerin özellikleri çok önemlidir. Kısadır, daha vecizdir, kelime-i tevhid ağırlıklıdır ve buna benzer çeşitli özellikleri var. Bu sure-i celile Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hakk'ın büyük lütfundan bahsediyor. Ona dünyada ve ahirette çok büyük nimetler verdiğinden söz ediyor. Ve bu sürenin içerisinde Kevser geçiyor. Bu Kevser'in de Kevser Nehri olduğu ifade ediliyor. Tabi bu hususta çeşitli hadisler var. Biraz sonra zamanımız el verirse okumaya çalışacağım.
Ve bunun dışında yani sana Kevser Nehri'ni verdik. Yani bu Kevser Nehri ümmeti Muhammed'in kıyamet gününde inşallah su içeceği veya hepimizin su içeceği bir yer. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetine oradan su ikram edecek. Ve bunun dışında çeşitli nimetler, bu yüzden Sure-i Celile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılmaya, namazı devam ettirmeye, idametü's salah, namazı devam ettirmek çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin özellikleri bahsedilirken اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Onlar namazlarında devamlıdırlar. Devamlı kılacağımız namaz nedir? Öncelikle Allah-u Teala'nın bizlere farz kıldığı 5 vakit namaz. Bu 5 vakit namazı ergenlik döneminden ruhunu teslim edinceye kadar veya biraz da şöyle diyelim, bilincini kaybedinceye kadar, değil mi? Bir sürü hastamız var, bilincini kaybetmiş. Gücü yok, imkanı yok, kılamıyor. Bilincini kaybedinceye kadar 5 vakit namazı her şartta, bakın her şartta müminin, Müslümanın kılması lazım. Bu <clears throat> savaş alanında dahi namaz kılmamız emredilmiş. Yani ecdadımız savaş alanında dahi namazı terk etmemiş. Bırakın iş yerinde, tarlasında, yolculuğunda, işinde gücünde namaz bırakmayı savaşta bırakmamış. Neden, niçin acaba? Orada bir incelik var. Şu hassasiyeti ecdadımız iyi kavramış. Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki ey iman edenler, sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Sabır olmadan, namaz olmadan Allah'ın yardımı gelir mi gelmez mi? Bu ayeti celleye göre düşündüğümüz zaman da, mefhumu muhalifine göre düşündüğümüz zaman da sabır ve namaz olmadan yardım gelmez. Bu inceliği bildiği için ecdadımız cephede namaz kılmıştır. Abdest almıştır, cemaatle namaz kılmıştır hem de. Bunun örnekleri çok. Yani Çanakkale işte savaşını tarihine baktığımız zaman da orada çok enteresan sahneler görmekteyiz. 57. alayın cemaatle çekilmiş fotoğrafı namaz kılarken. 57. alay ki hiç efendim canlı kalmamış, hepsi şehit olmuş. Bugün arşivlerde bunun resmini görebiliyoruz, fotoğrafını görebiliyoruz. Hele hele Yarbay Şefik Bey 27. Alay Komutanı bir hatırasını anlatıyor. Çok muazzam bir hatıra. Düşman diyor işte arı burnundan çıkarma yapıyor, Cesaret Tepe'ye doğru ilerliyor. Bizim askerlerimiz diyor son bir hazırlık yapıyorlar sabahın alacakaranlığında. Mataralarındaki son damla sularla abdestler tazelendi. Bak tazelendi diyor. Abdestli savaşıyor ecdadımız. Abdestler tazelendi diyor. Yani içtikleri suyla abdestler tazelendi diyor. Kirli çamaşırlarını çıkardılar, temiz çamaşırlarını giydiler. Onları dürüp katladılar, fundalığa bıraktılar. Etrafta bembeyaz görünüyordu onlar sabahın alacakaranlığında. Sabahın diyor erken saatinde sabah namazı kılındı ve cepheye yürüdüler. Allah peygamber aşkına diyerek hepsi şehit oldu ve şehadet şerbetine eriştiler diyor. Bakın son yaptıkları ne? Abdest alıp ve bu şekilde şehit olmak. Şimdi böyle bir ecdadın evladıyız. Ama bugün bir bakıyorsunuz ki 5 vakit namazda ciddi manada sıkıntı var. Ailemizde var, torunlarımızda var, gelinlerimizde var, etrafımızda var, çevremizde var, gençlikte var. Düşünebiliyor musunuz? Yani yarın bu ülkenin geleceğini emanet edeceğimiz gençliğin, üniversite gençliğinin %6 ile %10 5 vakit namaz kıldığı efendim yapılan araştırmalara göre üniversitede. Namaz olmadan Müslümanlık olabilir mi? Namaz olmadan nasıl İslami efendim halimizi yaşatacağız? Onun için burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a fesalli li rabbike, sana Kevser'i verdik, namaz kıl. Namaza devam et. Demek ki namaz çok önemli. İdametus salat. Müminlerin özelliği. Ya kulluğun zaten tatili yok. Mesela ne efendim istirahat edersin, rapor alırsın, izin alırsın, işin ara verirsin, emekli olursun. Ama kullukta emeklilik yok. İstirahat yok. Ara verme yok. Rapor yok. Gücün yettiğince, bilincin olduğu müddetçe namazını kılacaksın. Ve'abdu rabbeke hatta yetiyekel yakin. Sana yakın gelinceye kadar. Yani yakın ne burada? Ölüm gelinceye kadar. Rabbine kulluk et. Demek ki Kur'an sisteminde kulluk bu. Kulluk devamlılık arz ediyor. Bugün kıldım, yarın kılmayacağım olmaz. Bugün yaptım, yarın yapmayacağım olmaz.
Yani dindarlık sadece belirli kalemlere mahsus değil. Hayatın her sahasında kulluk. Dindarlık hayatın her sahasında. Oturuşunda, kalkışında, yemende, içmende, gezmende, işinde, gücünde, her faaliyetinde, dünyevi her faaliyetinde kulluk, dindarlık. Nefes alışverişinde bile dindarlık. Yani ne yapıyorsun? Nefes alıp verirken orada iki nimeti yaşıyorsun. Biri oksijen alıyorsun, rahatlıyorsun. Biri de karbondioksidi dışarı veriyorsun, rahatlıyorsun. Alamazsan beyne 2-3 dakika oksijen gitmediği zaman da beyin ne yapıyor? Hasar görüyor, öyle değil mi? Ne denge, nasıl muazzam bir hadise. Cenab-ı Hak öyle bir nimetlerle donatmış bizi ki. Onun için değerli kardeşlerim, kulluk devamlılık istiyor. Bu sure-i celile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlarının hezimete uğramasını müjdelemekle bitiyor. Niye? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanlık edenler onun bir an evvel ölmesini istiyorlardı. Yok olup geçsin. Hatta bu hususta kendisine suikast tertip ediyorlar. Öldürmek istiyorlar. Geçtiği yollara dikenler serpiyorlar. Çukurlar eşiyorlar, düşsün orada ölsün. Her türlü, yani hem sözlü sataşmalar hem de fiili, bizzat fiili eziyetler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a reva görülmüştü. Şimdi Cenab-ı Hak peygamberine o düşmanlarının hezimete uğrayacağını ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hem dünyada hem ahirette isminin anılacağını, dünyada minberlerde, minarelerde bu ismi şerifinin ebediyete kadar anılacağını bu sure-i celile ne yapıyor? Bizlere açıklıyor. Şimdi kısaca bu surenin tefsirine, açıklamasına geçmek istiyorum. İnna a'tayna ke, inna a'taynake. Biz sana şüphesiz biz sana verdik. Tabi burada bazen soru soruluyor. Cenab-ı Hak bir, vahid ehad. Hiç zatında, sıfatlarında, fiillerinde ortağı yok, eşi yok, benzeri yok. O tek. Kul huvallahu ahad. Allahu samet. O birdir. Samettir. Şimdi böyle olduğu halde neden Cenab-ı Hak inne atayna, biz verdik diyor. Biz lafzını kullanıyor. Çoğul lafzını kullanıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de çeşitli yerlerde geçer. Ve lekad halaknal insan ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsu. Andolsun insana biz yarattık.
Bak biz yarattık diyor. Ya ortağı mı var haşa Allah'ın yaratmada? Hayır. Bu nedir? Bu hem Arap dilinde kullanılan bir ifadedir hem de burada tazim ifade ediyor. Hani biz bazen Türkçe'de kullanırız ya, biz şöyleyiz, biz böyleyiz, biz şunu yaparız, biz bunu yaparız. Cenab-ı Hak orada gücünü, kudretinin tazim ifadesiyle bizlere bildiriyor. Yoksa Allah-u Teala'nın hiçbir şerikin, hiçbir benzerin, hiçbir ortağın bulunmamaktadır. Biz sana verdik. El Kevsera, Kevser'i verdik. Burada hitap Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, ke diyor bak sana. Kevser'i verdik. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın teşrifini yani şerefini, yüksek makamını gösteriyor. Biz sana ne yaptık? Verdik Habibim. El Kevsera. Dünya ve ahirette hayrı devamlı olan. Biliyorsunuz şöyle bir müjde Kur'an-ı Kerim bize veriyor. Meselül cennetilleti vu'idel muttagûn. Allah'ın emirlerine sarılan, yasaklarından kaçınanlara vaat edilen örnek şudur. Meselül cennetilleti vu'idel muttagûn tecri min tahtihel enhâr. Onlara, o müttakilere altlarından nehirler akan, içlerinden nehirler akan cennet vaat edildi. Ükülühe daimun. O cennetin meyveleri ve zilluhe gölgeleri devamlıdır, süreklidir. Ne yapıyorsun? Dünyada nimeti alıyorsun, yiyorsun, bitiyor. Tekrar alıyorsun. Nimet nedir? Bitiyor. Her şey bitiyor. İnsan fani, nimetler de bitmek üzere fani kılınmış. Yiyorsun, içiyorsun, tekrar, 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 tekrar bitiyor. Ne kadar büyük bir ambara ürün yığarsan yığ, buğday yığarsan yığ, günün birinde bitecektir. Fakat cennetteki nimetler bitmiyor. Bitmeyen nimetler. Sürekli. Arzu ediyorsun geliyor. Arzu ediyorsun geliyor. Ne yemek arzu ediyorsun geliyor. Böyle bir vaatte de bulunuyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'inde. Bu Kevser de dünya ve ahirette bitmeyen bir hayrı verdik diyor sana Cenab-ı Hak Peygamberimize. Bu da Kevser Nehri. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu nehir hususunda şöyle buyuruyor. Nehrun fil cenneti. Bu cennette bir nehirdir.
Haffetahu min zehebin. Bunun kenarları altındandır. Ve mecrahu, yatağı, hani suyun akış yatağı, mecrası alettürri vel yakut. İnci ve yakuttur. Türbetühü etyebu minel misk. Onun toprağı miskten daha hoş kokuludur. Ve ma'uhu ehla, onun tadı baldan daha tatlıdır. Ve ma'uhu ehla minel asel. Ve ebyadu minel selc. Kardan beyazdır. Kardan daha beyaz. Demek ki baldan daha tatlı. Men şeribe minhu şerbeten veya men şeribe minhu şurbeten. Kim ondan bir yudum su içerse lem yazma ba'deha ebeda. Ebedi susamayacaktır. Hani biz bilenlerimiz dua okuyor değil mi abdest alırken? Allah razı olsun, bizlere bu abdest duaları öğretildi. Ezberledik onları. Ta küçükken, ta Sıbyan Mektebi'ndeyken. O bir miras. Ecdadımız ezberlemiş, onlara da miras kalmış. Bize miras bıraktılar. Ben de öğrencilere dedim ki ya abdest dualarını ilahiyattaki öğrencilere size şu abdest dualarını öğretelim, ezberletelim. Baştan karşı çıktılar. Dediler ki ya biz bu yaşta yani dua mı öğreneceğiz? Türkçe olsa olmaz mı? Olur dedim. Türkçe niye olmasın? Ama siz yarın öğretmen olacaksınız. Siz bizim gibi din görevlisi olacaksınız. İnsanlara konuşacaksınız. Bu mirası kim devam ettirecek, kim intikal ettirecek dedim. Siz ezberlemeyeceksiniz de. Siz yarın bunu bir öğrencinize, birkaç öğrencinize ezberleteceksiniz ki bu kesintisiz bu miras devam etsin. Bu dua mirası. Sonra İlitam uzaktan eğitim, ilahiyat tamamlama eğitimdeki öğrencilere biz bunu mecbur koştuk ezberlemesini. Yine itiraz ettiler. Fakat sonradan öyle bir itiraflar geldi ki hocam şu ana kadar biz abdest alıyormuşuz ama iğreti alıyormuşuz. Duaları lavaboya yazdım Arapçasını, astım oraya. Onları okurken okuyarak abdest alıyorum. Kimisi de ezberledik hocam. Allah razı olsun. Gerçekten güzel oldu. Ne arkadaşlar dualar? Bakınız biz elimizi yıkarken abdestte ne duası yapıyoruz? Elhamdülillahillezî cealel mâ'a tahûra ve cealel İslâme nûra. Bize suyu temiz olarak lütfeden Allah'a hamdolsun. Tahura. Temiz ve temizleyici özelliği var değil mi suyun? Sonra İslam'ı bize nur olarak kılan Allah'a hamdolsun. Sonra ağzımızı yıkıyoruz. Ağzımızı yıkarken şu duayı okuyoruz. Allahümme eskini min havdı nebiyyike kesen la azma'u ba'dehu ebeda.
Çok önemli. Nedir bu duanın özü? Ya Rabbi, senin havzından bizi doya doya bizi sula. Allahümme eskini min havdı nebi. Ya Rabbi, senin peygamberinin havzından bizi kana kana doyur ya Rabbi. Eskini min havdı nebi kesen la azmahu. Bak, la azmahu ba'dehu ebeda. Ya Rabbi, bu öyle bir bizi Resulünün suyundan, o havzından, Havz-ı Kevser vaat etmiş ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Havz-ı Kevser'i kime Peygamberimiz ikram edecek o Kevser suyunu? Biz ümmetine ikram edecek. Ya Rabbi, beni o peygamberinin havzından öyle bir sula ki ebedi daha susamayayım. Burnu yıkarken ayrı dua, yüzü yıkarken ayrı dua. Değerli kardeşlerim, işte burada bakınız, bu Kevser nehrinden içen ebedi susamayacak. Ya mahşerde susama olacak mı? Olacak, olacak. Herkes ameline göre orada karşılık göreceğine göre. Orada ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Hatta şununla bitireyim, ezan okunuyor. Kızı Fatıma'ya diyor ki, son ölümü yaklaşıyor. Çağırıyor onu, kulağına bir şey fısıldıyor. <clears throat> Birisi bir fısıldamada diyor ki, kızım ben Allah'a kavuşacağım diyor. Aile efradımdan, ehli beytimden en önce sen bana kavuşacaksın diyor. Bir daha fısıldıyor, bir daha çağırıyor, kulağına bir şey fısıldıyor. Kızım yarın kıyamet gününde buluşuruz. Beni Havz-ı Kevser'imde ümmetime su dağıtırken bulacaksın. Eğer orada bulamazsan, ümmetimin ameli tartılırken onun başında bulunacağım, orada bulursun. Eğer orada bulamazsan, Sırat Köprüsü'nde ümmetim sırattan geçerken onlara nazaret edecek. Demek ki değerli kardeşler, o derece bize güzel müjdeler var ki Allah bu müjdelere nail olanlardan bizi eylesin diyorum. Hepinize bu anlamda teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya Allah nasip ederse bu surenin açıklamasına devam edeceğiz. Cenab-ı Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi bizlere nasip eylesin. Cennette bizi ona komşu eylesin. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.